الحمد.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma nas melikin nas ilahin.
بسم الله ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mahcup etme ya Rabbi, mahkum etme ya Rabbi, mağdur etme ya Rabbi, mazlum alimlerin tarafında olanlardan da etme ya Rabbi. Umduğumuza nail, korktuğumuzdan emin eyle ya Rabbi.
Çalıştığım iş yerinden aradılar. Dediler ki yardıma gideceksin Kahramanmaraş'a. Çabuk şirkete gel. Ben de gittim. Kepçe yükledik. Kahramanmaraş'a devam ettik, geldik. Yollar tabii kar tipi borandı ama ki hiçbir şeyi düşünmedik artık. Hani derler ya Şeyh Edebalı'nın demesi gibi insanı yaşat ki cihan yaşasın, devlet yaşasın, devletine sahip çık ki cihan yaşasın misali. Biz mesele bir can olunca son sürat artık daha hiç mola vermeden, frene basmadan Kahramanmaraş'a devam ettik, geldik. Önce Hatay'a gidiyorduk, Kayseri'den çevirdiler Elbistan'a. Kadrajı ben peçeteyle kapatmıştım o zamanlar, hiç görmeyeyim diye. Hiç yani sıkışmadığım müddetçe de kesinlikle frene basmadım. Bir yerde molada vermedim yani. Geldik öyle. Fakat herkes yani tabii benim gibi koşuyordu ama nacizane beni çekmişler, atmışlar medyaya. Medyaya atınca da böyle sosyal medyada gündeme geldik. Fakat Elbistan'a geldiğimiz zaman da yani çok üzüntülü geldik, gözyaşlarıyla geldik. Fakat orada da şu sevindim yani milletle devletin el ele olduğunu görünce de sevindim, devletimden gurur duydum.